Yahudi bir kadın oğlunu savaşa gönderiyor. Diyor ki aman oğlum diyor, sakın yorulma diyor. Biraz öldür düşmanı diyor, sonra dinlenirsin. Sonra yeniden öldür diyor, sonra yeniden dinlenirsin diyor. Sonra öldürmeye devam edersin diyor. Oğlu da diyor ki anne peki diyor, ben dinlenirken gelip beni öldürürlerse ne yapacağım diyor. Annesi bunu hiç düşünmemiş, şaşırıyor. Diyor ki oğlum diyor, sen onlara ne yaptın ki diyor. Neden gelip seni öldürsünler? İsrail Gazze dahil olmak üzere, Gazze'de 50 binin üzerinde insanın hayatına mal olan bir katliam dahil olmak üzere farklı ülkelere saldırıyor. İran'a saldırıyor, Yemen'e saldırdı, Suriye'ye saldırıyor, başka yerlere saldırıyor. Ve en sonunda füzeler tepesinde uçuşurken diyor ki biz diyor sivil can kayıpları veriyoruz diyor. Bu bir savaş suçudur diyor. Sanki kendisi 50 binin üzerinde Gazze'liyi çoluk çocuk demeden, hastane ayırt etmeden vurmamış gibi birden canım yandı diye dünyaya sesleniyor. Ve bu hikayeyi anlatmaya başlıyor. Diyor ki bu bir savaş suçudur. Yapmayın ya. İşte Yahudi annesinin yetiştirdiği çocuklar şimdi gelmişler İsrail devletinin başında yönetici olmuşlar, bakan olmuşlar. Ve diyorlar ki dünya bizi neden sevmiyor? İşte bundan sevmiyor. Kibirle aptallığın karışımı olan bir yönetim şeklini benimsediğiniz için başınız beladan kurtulmayacak.